Hemen dönüyorum. Bakalım durumlar nasıl? Ses geliyor mu? Ses nasıl acaba? Görüntü iyi görünüyor. Tamam. Ses de on numara. Okey. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe başlık, başlığa da attım. Fenerbahçe eline gelen fırsatı değerlendirebilecek mi bakalım Alanyaspor karşısında? Ben de merak ediyorum. Çünkü dün Galatasaray biliyorsunuz berabere kaldı Antep'le. Zor bir maç olacaktı ama ben yine de galip geleceğini düşünüyordum Galatasaray'ın. Ee, ama Galatasaray mağlup oldu. Pardon, berabere kaldı. Bu da ki Uğurcan iyi toplar çıkardı bu arada. Hoş geldin canım benim. Uğurcan iyi toplar çıkardı. Galatasaray bir bir berabere kaldı. Çok iyi bir performans da gösteremedi takım. Yani mağlubiyette alma durumu vardı. Her ne kadar maç sonu açıklamalarda e, takım oyuncuları falan böyle e, galip gelebileceklerini düşündüklerini söyleseler de ben de izledim maçı. Galatasaray gerçekten yani Antep Antep gibi oynadı. E, oynaması gerektiği gibi oynadı. Bir büyük Süper Lig takımına karşı nasıl oynaması gerekiyorsa deplasmanda öyle oynadı. Fırsatları da buldu gerçekten. ikiyi üçü de atabilecek pozisyonlara girdi. Galatasaray da tabii ki fırsatlar yakaladı ama e, bence Gaziantep'in pozisyonları daha netti diyebilirim. Özellikle de yine maç daha bir birken yani bu e, golü atan Musaba isimli oyuncunun adını da tam hatırlamıyorum, yanlış söylemeyeyim de şimdi. Onun kaçırdığı bir pozisyon yani direkt dibine vurdu. Ciddi anlamda kötü bir e, şeydi Gaziantep için, öne geçmeyi gerçekten hak etti bence. Uğurcan da iyi toplar çıkarttı diyebilirim. Evet, hemen Fenerbahçe maçına dönelim. Fenerbahçe ilk on birler belli oldu. Kalede Ederson, sol bekte Mert Müldür, sağ bekte Samedo oynuyor. Levent Mercan da biliyorsunuz kupa maçında sakatlanmıştı. Jayden Oosterwolde ve Skriniar defans ikilisini oluşturuyor. Onların önünde Guendouzi ve İsmail. Sol tarafta Kerem, sağ tarafta Musaba. on numara pozisyonda Asensio ve en uçta Talisca'yı izleyeceğiz. Alanyaspor'un on biri de kalede Ertuğrul. Defans üçlüsü Lima, Ati, Ümit. Sağ tarafta Hadergjonaj, sol tarafta Ruan, orta alanda Makuta ve Maestro. Maestro çok gündemde bu aralar transferde. İleri üçlü de Efecan, Ujo ve Ogundu'yu göreceğiz. Şimdi Alanyaspor ligin ilk maçlarında büyük takımlara problem çıkarttı.
<laughs> Esas bugün Fenerbahçe'de, yarın yine Beşiktaş diyor. Eşim yani sen Fenerbahçe'de hiçbir zaman olmayacağız ya, öyle bir şey yok. Fenerbahçe veya Galatasaray'da değiliz. Ee, şey takımlar, Avrupa'da oynadıkları maçlar haricinde diyeyim. Onun dışında bugün Fenerbahçe'nin mağlubiyeti bizim işimize yarar ama Beşiktaş olarak. Ama bir gerçeklik var ki Fenerbahçe'de eline gelen fırsatı iyi değerlendirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Jhon Duran'dan vazgeçmiş hoca. Tüm herkesin hareketli olmasını istemiş. Şu kadro o şekilde. Statik bir santrafor yok. Pivot bir santrafor yok. Tabii ki uzun boylu önde. Çaylar bugün Fenerbahçe'den olsun diyor. <laughs> Güzel. E, Talisca on dokuz numara pozisyonda Talisca'yı izleyeceğiz gibi görünüyor ama Talisca da biliyorsunuz tam bir dokuz değil. E, muhtemelen orada Tedesco bu dörtlüyü Asensio, Musaba, Kerem, Talisca dördünü de yer değiştirerek, sık sık yer değiştirerek maç içerisinde farklı pozisyonlarda görerek denemeler yapacak gibi düşünüyorum. Jhon Duran'ı, yani En-Nesyri biliyorsunuz o Afrika'da, e, Afrika Kupası'nda mücadeleye devam ediyor. Finale çıkmıştı takımı, ülkesi. Orada mücadele ediyor. Bugünkü Jhon Duran'ın olmayışını da ben bu dört oyuncunun sürekli yer değiştirerek hücumda çeşitli varyasyonlar yaratacağını düşünüyorum. Tedesco'nun maç öncesi açıklamalarında da Alanyaspor'un tam bir e, teknik direktör takımı, hoca takımı olduğunu söylemişti zaten. Öyle değerlendiriyor ki yani daha önce Alanyaspor problem çıkarttı biliyorsunuz büyük takımlara. Yani o sebeple Alanyaspor yabana atılacak bir takım değil. Ligin ilk yarısındaki maçta da Fenerbahçe yanılmıyorsam Alanyaspor'la berabere kaldı. Bu maçta da önemli bir galibiyet elde edecekse eğer Tedesco, çünkü artık Galatasaray'la puan farkı maç fazlasıyla Galatasaray'ın dört şu anda. Dünkü almış olduğu beraberlikle Fenerbahçe bugün galip gelmesi durumunda Galatasaray'la puan farkını bire indirecek. Bu fırsatı nasıl değerlendirecek ben çok merak ediyorum. Şimdi sol bekte Archie Brown'un bir sakatlığı söz konusuydu zaten. Yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar olmayacak zaten. Ardından Levent Mercan'ın da kupa maçında sakatlanmasıyla ki şansa da Samedo bu maça dönebildi. Samedo sağ bekte yerini alabildi. Sağ bekte forma giyen Mert Müldür, milli takımımızda da biliyorsunuz Mert Müldür sol bekte de forma giyebiliyor. Sol beke yerleşti. Gerçekten joker gibi değerlendiriyorlar. Biraz da talih onların açısından yüzlerine gülmüş oldu. Ellerinde Mert Müldür gibi bir futbolcu olmasıyla.
Şimdi yedek kulübesine baktığımız zaman hamle şansı da çok fazla Fenerbahçe'nin. Jhon Duran, Fred, Alvarez biliyorsunuz onlar forma giymiyorlar. Yedekteler. Onlarla ilgili bir Nene, aynı zamanda Nene var. Dört tane as on bir oyuncusu orada duruyor. Yani çok kafası rahat Tedesco'nun bu anlamda. İdeal on birine yakın bir on bir ile çıktı. Ben dediğim gibi sadece santrafor bölgesinde Talisca'yı beklemiyordum açıkçası. Jhon Duran yine forma giyer diye düşünüyordum ama demek ki bu maça özel bir formasyon geliştirdi. Bu maçı kaybetmek, hatta puan kaybetmek istemiyor tabii ki. Alanyaspor deplasmanı da her zaman zor olmuştur açıkçası. İyi bir takım, hücuma iyi çıkan bir takım. Özellikle forvetleri Ogbadu ciddi anlamda süratli. Eğer Fenerbahçe topa daha çok hakim olacak kesinlikle. Fenerbahçe daha çok hakim olacağı için topa kapacakları toplarla Efecan gibi, Ogbadu gibi süratli, ayağında top tutabilen oyuncularla hücuma çıkmayı başaracaklardır diye düşünüyorum. Gol ve goller izleyeceğiz gibi görünüyor iki takımdan da. Yani Fenerbahçe baktığımız zaman daha teknik bir kadroyla çıkmış ama e, hücumdaki bu varyasyonları ki Alanyaspor üç dört üç gibi oynayacak. O dörtlüyü de savunmaya yakın tutacağından dolayı özellikle kalabalığı da oluşturacaktır. Ve süratli işte Maestro dikine gidebiliyor. Orada Efecan aldığı topları diagonal paslar atıp oyunun yönünü değiştirebiliyor. Ogbadu da çok süratli. Bitiricilik konusunda biraz problemleri var. Onun dışında gerçekten çok çok hızlı bir oyuncu. Tam Anadolu kulüplerinin özellikle de büyük takımlara karşı isteyeceği tarzda bir oyuncu. Bu oyuncu da elinde Fenerbahçe'ye karşı zorluk çıkartacaktır diye düşünüyorum. Fenerbahçe bugün zor bir maç oynayacak. Bir stres de var tabii ki netice itibariyle. Hoş geldin Toygar. Yayına hoş geldin abicim. Ee, bir Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin biliyorsunuz daha önce de yani geçtiğimiz sezonlarda da geçmiş geçtiğimiz sezonlarda da bu şekilde fırsatlar geldi. Özellikle de Galatasaray'la kendi sahasında oynanan maçlarda kazanamayarak e, puan farkını kapatmayı e, tepmiş oldu. Bugün eğer Bu psikolojik üstünlüğü almayı başarırsa Fenerbahçe galip gelirse gerçekten şampiyonlukla ilgili fikirler değişecektir diye düşünüyorum ben. Niye öyle diyorum? Çünkü Süper Kupa finalinde psikolojik üstünlüğü Fenerbahçe bir eline aldı. Galatasaray'da tıngır mıngır gidiyor. Çok da iyi oynamıyor açıkçası. Önlerinde bir Atletico Madrid maçı da var. Fenerbahçe yıllardır özlem duyduğu şampiyonluğa bence Galatasaray'ın da bu kötü performansıyla en yakın olduğu sene diyebilirim. Bu maç o yüzden çok önemli. Kritik bir maç, kırılma maçı. Eğer bu maçı kaybetme durumu söz konusu olursa gerçekten Fenerbahçe için geçmiş geçmişteki sezonlardaki gibi bir durum yaşanabilir. Çünkü Galatasaray toparlamayı çabuk yapabilen bir takım. Hemen yapacağı transferlerle toparlamayı iyi yapar. Galatasaray, pardon Fenerbahçe zaten transferlerini gerçekleştirdi diyebiliriz. Bir santrafor sadece aranıyor. Ee, Eren Enes Malik Gamsız Trabzonspor en iyisi diyor. Evet, Trabzonspor'da biraz önce sonuçlanan maçta Kocaeli'yi e, Muçi'nin doksanda attığı golle iki bir yendi. E, Trabzonspor bugün ben izlediğim kadarıyla kötü de değildi. İyi de top oynadı diyebilirim. Aynen öyle. Toygar merhabalar abicim. Futbol Edit Galatasaray daha iyi demiş. Abi ben Trabzonsporluyum diyor Enis. Evet, belli ettin Enis Trabzonsporlu olduğunu. Cemal hoş geldin. Elçin hoş geldin. Ee, yetiştin mi diyor. Yetiştin yetiştin. Yeni açtım zaten yayını. Toygar bay abi diyor. Nereye gidiyorsun Toygar? Yeni gelmiştin. O Köln'den Serdar da geldi. Merhaba. Şampiyonlukta artık Fenerbahçe'de önde. Bunu Galatasaraylı olarak e, yazıyorum. Galatasaray büyük olasılıkla Avrupa'dan elenecek, maçlarımız çok zor. Hoş buldum Mera demiş. Onlar da iki kız kardeş birbirleriyle şu anda yazışıyorlar. <laughs> Baldızlı Hanım. Şimdi Serdar, evet, Galatasaray'ın dünkü maçını ben de izledim. Ciddi anlamda Galatasaray'da form düşüklüğü söz konusu. Osimhen'in, Torreira'nın Atletico Madrid maçında olacak olması bizi sevindiren durum esasında o maçta. Onun dışında baktığımız zaman takımın genel havasında bir mental düşüş var gibi görüyorum ben bunu. Torreira'nın da bu ara sözleşmeyle ilgili galiba sıkıntıları olduğundan dolayı menajeri e, Amerika kıtasından bazı teklifler geldiğini, Brezilya, Arjantin bölgesinden bazı teklifler getirdiği gibi, işte hem bonservisi hem de maaşı karşılanacak teklifler geldi gibi gündeme geldi ama orada Torreira'nın oynamamasının sebebi kart cezalısıydı zaten. Bu maçta da Atletico Madrid maçında da oynayacaktır. Onun oynaması Galatasaray'a büyük güç katıyor. Osimhen de dönüyor. Artık o da biliyorsunuz takımı elendi. O da geliyor, ülkesinin milli takımı elendi. O da dönüyor. O da olacak maçta. Singo sadece can sıkıcı bir durum. Hani Sallai Allah'tan var sağ bekte.
Sanchez ve Abdülkerim de zaten herhangi bir sıkıntı yok. Kazımcan veya Eren, ki Kazımcan dün biliyorsunuz uzun kullanmış olduğu taçla golü attırdı. Ama baktığımız zaman Galatasaray'ın gerçekten dünkü izlediğimiz maçta, ondan sonra Süper Kupa'da Fenerbahçe'ye karşı kaybetmiş olduğu maçta Galatasaray'ın mental olarak, beyin olarak çok fazla sahaya kendini veremediğini görüyoruz. Okan Hoca daha öncesinde bu maçın, bu maçların zor olduğunu, lige hazırlamakta takımı zorlandığını ifade etmişti zaten. Bu sebeple de Avrupa maçına konsantre, Avrupa maçın hemen öncesi olması, Avrupa maçındaki de bu maçların kritik önemi çok daha biliyorsunuz farklı. Çünkü puan kaybetmesi durumunda e, ilk yirmi dörde kalamama durumu söz konusu. Bakalım göreceğiz. Evet, Fenerbahçe'ye bugün şans geldi. Alpay abi geldi. Hoş geldin abi. Ee, adamsın Mera demiş. <laughs> Evet, e, Serdar, Fenerbahçe bu sezon şampiyon olacak sanki ya, yeni başkan Fenerbahçe ilaç gibi geldi. Çok motive oldular. Evet, bugün Alanya'da e, Saadettin Saran taraftarla da buluştu. Gerçekten bir taraftar gibi başkanlık yapıyor. Biz de Antalya'da yaşadığımız için yakından takip ediyoruz olayı. Alanya'da taraftarla buluştu ve gerçekten çok coşkulu, çok fazla inanmış şekilde şampiyonluğa Saadettin Bey. Ve bu da taraftarla birlikte takıma da yansıyor. Bugünkü maç kırılma maçı olduğunu düşünüyorum ben işte o sebeple. Yani Alanyaspor'a karşı kazanabilirse Fenerbahçe, ki bugün tabii ki kağıt üzerinde Fenerbahçe çok avantajlı ama oyuncular bu psikolojide mi? Saadettin Saran, Tedesco bu maça hazırlayabildi mi? Bazen işte aşırı motive de ters tepki yapabiliyor biliyorsunuz oyuncularla ilgili olarak. Tedesco soğukkanlı bir hoca. E, takımda tecrübeli oyuncular var. Bunlar oyunu yönetebilecek, domine edecek yapıdaki isimler hepsi. Asensio'su, Talisca'sı, e, Guendouzi'si, yeni gelenler. Ama bu e, Alanyaspor'da da şöyle bir şey var. Alanyaspor gerçekten büyük takımlara karşı ters geliyor. Ciddi anlamda ters geliyor. Hızlı oyunculara sahipler forvet hattında. E, defansı da kalabalık tutuyor. Üçlü savunmayla oynuyor ama üçlü savunma biliyorsunuz kanatlardaki oyuncular da e, getirerek, orta sahadan bir oyuncuyu da getirerek neredeyse beş altı oyuncuya çekiyorlar. Fenerbahçe'de top çok fazla olacak bugün ama işte kapacakları e, topla Alanyaspor hücuma çıkarken Efecan ve e, forvetleri dokuz numaraları Ogando'yu kullanarak e, golle buluşmaya çalışacaklardır diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de de e, John Duran'ın olmayışı Hoca özellikle o bölgede bu dört oyuncunun sürekli yer değiştirerek e, klasik bir santrafor koymadan hareketli bir şekilde e, özellikle uzaktan şutlarla, yani tüm oyuncular uzaktan şut atabilecek oyuncular Musaba'yı içeriye sokmaya çalışarak pozisyon bulacaktır diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin de. Bu maçı Fenerbahçe alırsa puan farkını da bire indiriyor. Gerçekten çok önemli. Ee, Alpay abi inşallah bu yıl şampiyonuz demiş Fenerbahçeli olarak. Bakalım. Ee, Serdar da diyor ki ama Fenerbahçe'nin hedefi Avrupa Ligi'nde final olmalı. Unutmayalım, final İstanbul'da olacak, Beşiktaş'ın sahasında. Şimdi Fenerbahçe'nin hedefi, bence kulübün hedefi zaten e, ligde şampiyon olmak. Bu iki iki daha dört, bunu hepimiz biliyoruz. Çünkü on iki yıllık bir süredir şampiyon olamıyor. Ama tabii ki Aston Villa ile oynayacaklar Perşembe günü. Bu maç da çok önemli bir maç. Aston Villa maçı Kadıköy'de oluyor olması bir avantaj Fenerbahçe adına. Kadrosu yabana atılacak bir takım değil Fenerbahçe. Avrupa'da iş yapabilecek bir kadroya da sahip tabii ki. Aston Villa'ya karşı da galip gelebilir. Ama Aston Villa İngiliz takımları, yani Aston Villa gibi İngiliz takımları bu kupalarda çok fazla yer alıyorlar ve Aston Villa'nın başında Unai Emery var. Ee, Avrupa Ligi'ni daha önce beş kere kazanmış bir hoca. Oraların yani artık o kurdu diyebilirim. Çünkü ligde onların kupa alma durumu çok zor. Ligde de üçüncüler şu anda ama geçmiş senelere göre Unai Emery takımı ilk üçe, ilk dörde, ilk beşte yer aldırabiliyor. Bu şekilde Avrupa'ya da götürüyor Aston Villa'yı. Hatta son günlerde bir santrafor ihtiyaçları da var biliyorsunuz. Abraham'la ilgili çok gündeme geldi. Hatta Fenerbahçe'den de En-Nesyri gündeme gelmeye başladı Aston Villa ile ilgili olarak. Şimdi baktığımız zaman Aston Villa'ya karşı Fenerbahçe e, o maç mı yoksa ligde alacağı bu maç mı, herhalde ligdeki maçları düşünüyor diye ben tahmin ediyorum. Ama o maçı da galip gelirse tabii ki Avrupa'da önü de açık diyebiliriz. Çünkü oradaki en güçlü takım Aston Villa gibi görünüyor. Cemal, en sonki maç iki iki berbat hata yapılmıştı. İrfan Can Kahveci'nin üstüne kahve dökülmüştü diyor. İnşallah diyene amin denir ama kupa siyah beyaza yakışır Alpaycığım demiş. Ee, Esra'da. Abi tıraş olmuşsun yakışmış <laughs> demiş. Teşekkür ederim. Evet, yarın iş var, tıraş olduk bugün. O yüzden haftada bir tıraş oluyoruz artık, öyle yapacağız. Cemal, teşekkür ederim. Valla durumlar böyle arkadaşlar. Yani bir skor tahmini alalım sizden Fenerbahçe ile ilgili. Ne, neler yapıyorsun? Cemal de Beşiktaşlı kardeşim. Sen ne diyorsun bu maç için? Yarın da bizim maç var. Onu da yarın konuşacağız.
Ligde Fenerbahçe'nin galip gelmesi gereken bu maç çok önemli bir maç Fenerbahçe adına. Ama e, Alanyaspor'da gerçekten deplasman olarak zorlu takımlardan biri. iki bir Fenerbahçe diyor Cemal. Güzel bir tahmin bence de. Yani ben de bu, bu tarzda bir şey olur diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin galip geleceğini. Fenerbahçe iki sıfır kazanır diyor Serdar da. Serdar Galatasaraylısın. Vallahi güzel yorumların da var ha gerçekten. Cemal zaten Beşiktaşlı kardeşim bizden. Yine bir karşılıklı gol verdi yani Cemal. Hiç affetmiyor. Her skorunda böyle senin ha Cemal. üç bir değil mi? iki bir falan yapıyorsun. Esra da Fenerbahçe bir sıfır alır diyor. Bu arada siz hazır yayındayken Esra'nın da yani Vera eşim oluyor. Fenerbahçe'nin iki maçtır tahminleri tutuyor Fenerbahçe ile ilgili olarak. Bunu da söyleyeyim. Ee, onu da tebrik ediyorum buradan. Geçen yayında da tebrik etmiştim. Hem Süper Kupa hem de e, hangi maçtaydı o? Yine bir maçını bilmişti Fenerbahçe'nin kazanabileceğini. O şekilde he, kupa maçı, kupa maçı mey oldu. Zaten onu zaten hepimiz tahmin ediyorduk herhalde. Öyle bir şey diyelim. A G sevdası. Abi ben e, ben ne yaptım? Beni banlamıştın orada. Ha, abi, A G sevdası abi beni banlamıştın diyor. Ne oldu? Ne dediğini anlamadım ben abicim. Çok anlayamadım. Fenerbahçe Alanya ile alay edecek diyorsun Cemal. O kadar güveniyoruz Fenerbahçe'ye diyorsun galiba. Evet, Fenerbahçe'nin ben de gerçekten galip geleceğini düşünüyorum. Zor bir maç olacak. Dün Galatasaray'la ilgili de düşüncelerimiz galip gelmesi yönündeydi ama e, Gaziantep gerçekten çok gol kaçırdı ya. Ciddi anlamda çok gol kaçırdı. Serdar sen ne diyorsun dünkü maçla ilgili? Gerçekçi olmak lazım diyorsun Serdar. Fenerbahçe şu anda en büyük şampiyonluk adayı. İnşallah Avrupa'da final oynayıp kupayı kazanır Fenerbahçe diyor. Vallahi helal olsun. Helal olsun. A G Serdar gözünle da gözünle dalga geçmiştim. Ha, hatırlamıyorum ki bir sürü giren var ya A G sevdalısı. Olabilir yani. Dalga geçmişsen o an banlamışızdır. Bir de Mert oluyor, banlıyor, hiç affetmiyor. Banlama dediğin farklı bir şey değil mi ya? Biz engelliyoruz genelde. Öyle bir şeydi herhalde. Olabilir. Ee, Serdar dünkü maçla ilgili, dünkü maçı izledin herhalde. Gaziantep'in ben galibiyete daha yakın tarafı olduğunu düşünüyorum yani dünkü maçta. Galatasaray'da gerçekten psikolojik olarak bir e, düşüş var gibi. Avrupa maçı herhalde ya çok etkili ya da Icardi, Osimhen'in olmayışı, Torreira'nın olmayışı çok etkiliyor Galatasaray'ı galiba. Siz ne diyorsunuz? Nasıl düşünüyorsunuz bununla ilgili bilmiyorum ama benim düşüncelerim bu yönde. Singo da çok uzun süredir yok.
Bu da çok ele, eleştiriliyor. Özellikle Hasan Şaş mesela beş Kasım'dan beri Singo'nun olmayışı, otuz milyon euro bonservis verilmesi, maaşının yüksek olması ile ilgili bunlar herhalde iç-, içeriden aldıkları bilgiler ki onu gündeme getiriyorlar. Yani oyuncuları, oynayan oyuncuların üzerinden yükü almaya çalışıyorlar bu konuyu gündeme getirerek. Mehmet Yazar gelmiş, selam veriyor. Hoş geldin Mehmet Yazar. Arkadaşlar ekrana bir çift tıklayıp beğeni yaparsanız beni memnun edersiniz bu arada. Mehmet Yazar uzun süredir yoktun ya, nerelerdesin sen? Sen de yoksun çok uzun süredir. Esra'cığım ekrana çift tıklayıp beğeni diyor arkadaşlar Vera tarafından, bakın hadi bakalım. Onun hatırına şöyle sizlerden bir beğeni gelsin. yedi beğenide kaldık. Ee, Serdar Galatasaray hiç iyi oynamadı dün maalesef. Atletico maçını da kazanamayız, çok zor diyor. Yani Atletico Madrid maçı şu anda Atletico Madrid'de ben ilk yarı ıı, sını izleyemedim gerçi maçın da skoruna baktım sıfır sıfır. Onlar da ligde oynuyorlar. Hatta bir o maçı da bir kontrol edelim. Atletico Madrid de çok iyi gitmiyor baktığın zaman. Bu Avrupa maçlarının yakın tarihte olması takımların herhalde e, ve çıkıp çıkamama ile ilgili durumu da etkiliyor olması yani. Gerçi Atletico Madrid sekiz, ilk sekizin içinde olan takım. Bu da orayı koruyacaktır diye düşünüyorum. Geçmiş yayınlarda da düşüncem bu yöndeydi. Yani Atletico Madrid gerçekten gömlek olarak tabii ki Galatasaray'dan bir tık üstün. Ama Galatasaray kendi evinde, kendi seyircisiyle coşkulu maç oynayacaktır. Maçın saati de çok iyi biliyorsunuz. Tam böyle izleyeceğimiz saat. Saat yirmi, e, yirmi kırk beşte oynanacak. Hep beraber maçı izleyeceğiz. Bakayım bakalım bir Atletico Madrid maçı kaç kaç. Atletico Madrid bir sıfır önde şu anda Alaves karşısında. Salzburg Almanya Ligi'nde ne olmuş? Stuttgart berabere kalmış. Onlar da baktı ya olan Stuttgart yaktı bizi. Evet. Galatasaray hiç iyi oynamadı dün maalesef demişti. Evet, dün bir iki maça inanmamıştım. Galatasaray battı diyor Cemal'de. Hiç ümidim yok. Bence Galatasaray Avrupa'dan elenecek diyor. Ee, Serdar şöyle bir hesaplama yapmışlar. Galatasaray City maçını da kaybetse, Atletico Madrid maçını da kaybetse, diğer takımlarla beraber ki tüm bir strateji yapıp hesaplamalara göre yüzde altmış oranında Galatasaray ilk yirmi dörde kalıyor. Bu puan alması, galip gelmesi, işte iki beraberlik, bir galibiyet, bir beraberlik ve iki galibiyetle ki veya bir galibiyet, bir yenilgiyle ki durumlarda zaten bu oran daha da yükseliyor. Sanki ve sanki Galatasaray e, Bu maçlardan bir tanesinde özellikle son maç herhalde bu olacak gibi görünüyor. Atletico Madrid maçı ben çok senle e, her ne kadar aynı fikirde olsam da çok zor görsem de her iki maçı da ben Galatasaray'ın kaybetmeye daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum ama futbol bu oynanmadan biliyorsunuz kazanılmıyor. Ama Atletico Madrid maçını Galatasaray'ın puan alması burada artık ilk yirmi dörde kaldı diyebiliriz diye düşünüyorum. Son maça bırakmadan. Ama Atletico Madrid'in şöyle bir durumu var. İlk sekizde onlar da hedefleri. İlk sekizde oynadıkları için zor bir maç olacaktır kesinlikle. Atletico Galatasaray adına. City de ilk sekizin içinde. Onlar da tabii şu anda bu hafta kimlerle karşılaşıyorlar onu bilmiyoruz. Son maç City'nin Galatasaray'la. Baktığımız zaman Galatasaray'ın hala şansı var diye söyleniyor. Ben tabii ki kendi hesabımı yapmadım. Bakacağız bakalım. Ee, hiç ümidim yok. Bence Galatasaray Avrupa'dan elenecek diyor Serdar ve kazanması şart bir maçtı. Ya işte Galatasaray mesela işte o U S Julian, Saint U S Julius dediğimiz takım, Belçika takımı. Ondan sonra Monaco deplasmanı. Bu maçları kaybedince arka arkaya biraz taraftarların da oyuncuların da moral motivesi tabii ki bu anlamda olumsuza kaydı. Ama dediğim gibi maçlar oynanmadan kazanılmıyor. Hiç olmadık durumlar söz konusu olabilir diye düşünüyorum ben. Atletico Madrid'i yenemeyecek kalitede bir takım değil yani Galatasaray. E, doğru oyunla, doğru stratejilerle, e, İlkay'ın, işte Torreira'nın, Osimhen'in, Barış'ın e, ekstra çabaları olması gereken bir maç. Bu maçlarda kendilerini gösterecekler. Yani kilit çözecek oyuncuların özellikle bu maçlarda kendilerine düşen görevi fazlasıyla yerine getirmeleri gerekiyor. Bu oyuncular biraz daha doğru oynatılırsa, doğru oynarlarsa bence Galatasaray puan alabilir yani Atletico Madrid'den ve bir puan da gerçekten kötü olmaz çünkü hesaplar o yönde gidiyor. Bakalım, göreceğiz tabii ki. Sonrasında ertesi günde Fenerbahçe'nin biliyorsunuz Aston Villa ile maçı var. O maç da kritik bir maç. Fenerbahçe'nin de durumunu konuşacağız. O maçların da tabii ki analizini yapacağız. Ee, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Maç da başlayacak, az kaldı. Yavaş yavaş sekiz dokuz dakikası kaldı maçın. Yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim. Yarın da yine aynı bu saatte Beşiktaş maçı öncesinde yine canlı yayındayız. Esra'cığım çok teşekkür ederim. Yayında bana destekli olduğun için. Yayına katılan herkese teşekkürler. İyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.